Geliyor, geliyor. Nereden geliyor? Akdeniz'den geliyor. Ne için geliyor? Kimler geliyor? Şimşekler geliyor. Çıkmış Akdeniz'den dalgalar gibi. Geliyor, geliyor, şimşek geliyor. Kırmızı beyazlı bayraklar gibi. Geliyor, geliyor, şimşek geliyor. Çıkmış Akdeniz'den dalgalar gibi. Geliyor, geliyor, şimşek geliyor. Kırmızı beyazlı bayraklar gibi. Geliyor, geliyor, şimşek geliyor. Peş peşe golleri atacak şimdi. Zafere zaferler katacak şimdi. Bir şimşek misali çakacak şimdi. Geliyor, geliyor, şimşek geliyor. Peş peşe golleri atacak şimdi. Zafere zaferler katacak şimdi. Bir şimşek misali çakacak şimdi. Geliyor, geliyor, Antalya Spor. Geliyor, geliyor. Nereden geliyor? Akdeniz'den geliyor. Kimler geliyor? Ne için geliyor? Şimşekler geliyor, şimşekler geliyor, şimşekler geliyor, şimşekler geliyor, şimşekler geliyor, şimşekler geliyor, şimşekler, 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 şimşekler.